New York'ta Oda. Hopper. Gecenin karanlığında aydınlığıyla parlayan bir oda, odanın içinde bir adam ve bir kadın. Adeta spot altında bir gösteri gibi. Kendimizi onları izlerken buluyor ve fark edilmemenin zevkiyle merakımıza yenik düşüyoruz. Adam gazeteye gömülmüşken kadın da piyanoya parmağını koymuş. Sanki piyanoyu çalmaktan ziyade bir arayış içinde. İkisi de kendi dünyalarında derin ve umutsuz bir arayışta. Tek ortaklıkları aralarındaki masa. Kıyafetleri ise oldukça şık. Bir davetten mi geldiler? Yoksa birazdan mı çıkacaklar? Belki de çıkacakken vazgeçtiler. Hopper, umutsuzluk ve izolasyon temalı eserlerinde bunu izleyicinin içine nasıl işleteceğini çok iyi biliyor. Figürlerin mental uzaklıklarını aralarındaki kapalı kapı ve odanın sıkışıklığıyla gözümüze sokuyor. Dahası binanın cephesini de resmederek bizi karşı binanın sakini gibi hissetmeye mecbur kılıyor. Birçok eserinde yer alan pencere, bir dünyanın içine süzülmemiz için aracı rolünü üstlenmiş yine. Sanatçı, Amerika'nın başına gelen birçok krizin şahidi olmuş ve etkilerini resimlerinde göstermişti. İki Dünya Savaşı, büyük buhran ve sanayileşmenin etkisiyle betonlar arasında sıkışıp kalmış, izole, tek tip bireyler. Figürlerin yüzünün belirsizliği, gözlemlediğimiz yalnızlık hissinin onlara has bir şey olmadığını anlamamızı ve kendimizi onların yerine koymamızı kolaylaştırıyor. Resim toplumsal bir eleştiriye bürünüyor. Bir tür sinestezi yaşanıyor odaklandığımızda. Tuvale bakıp yalnızlığın donuk sessizliğini duyuyoruz.